Sizlerle birlikte Granny'yi kanalizasyondan bitireceğiz inşallah. Kapıdan bitirmiştim ben. Arabadan da bitirdim. Bir tek kanalizasyon kalmış tabi. Onlara video çekmemiştim. Bunları çekeceğim inşallah. Bu arada easy moddayım ya. Çünkü ben kötü. Daha demin arkadaşlar kablo kesme makasını almışım yanlış. Bismillahirrahmanirrahim. Daha demin arkadaşlar kablo kesme makasını almışım. O yüzden de olmadı yani. Şimdi doğru makası buldum. Şerefsiz ya. Aga. Lan. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yani bitirdim. Siz de şahitsiniz. Gidiyorum. Buradan Yasin'e kapak olsun. Adamsan sen kaç lan Yasin. Al. Kaçtım. Bu kadar. Bu kadar. Bu kadar al. Al Yasin. Oh be şükür. Yine arkadaşlar 2 saattir uğraşıyorum. Saat kaç olmuş? 7 olmuş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Eğer kapı ve arabadan kaçmamı istiyorsanız da bu videoya güzel bir like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere ve bay bay.